Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma videoma. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün süperim. Bugün çünkü Cumhuriyet Bayramı. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı buradan kutluyorum. Burada da görüyorsunuz tişörtüm Atatürk'ün imzası var. Ee, yirmi dokuz Ekim'e özel giydim. Bugün size bir video çekeceğim. Arkadaşlar bana e, babam ya, e, yani ailem bana sürpriz yapmış ve bana e, kaç gündür istediğim bir e, saat almışlar ve ben de çok mutlu oldum tabii ki. Bugün sizlerle birlikte onun açılımını yapacağız. Evet, hadi bakalım açalım bunu. Nasıl şöyle nasıl açılıyor bilmiyorum da şuradan bir açalım. Ah, ters mi açtım diyorsun? Açıldı. Açıldı. Şarjını, evet arkadaşlar, bu şekilde bir şarj aleti çıktı. Tabii de şarjı takacağız. Sonra kullanım kılavuzu, modeller. Evet, kullanım kılavuzu. Ben de özelliklerini önceden biliyordum zaten. Ee, bu kadar mı? Evet, bu kadar. Şimdi saatimiz çıktı. Ay, gerçekten çok heyecanlıyım. Bakar mısınız? Çok güzel. Hemen açalım. Bakın burada bir kamerası var. Burada arama tuşu var. Hemen bakalım. Açıldı. on beş. El doğru gösteriyor. Yanlış gösteriyormuş. Hı hı. Zaten açıldığında da niye doğru göstersin ki? Burada biz ee, bakayım doğru mu? Doğru doğru. Çünkü zaten biz MediaMarkt'ta bunu şey yaptırdık arkadaşlar. Ee, ilk önce onu işte şarja koyduk, bir sorunu falan var mı diye. Ee, o, o şekilde aldık zaten. Herhalde doğru, evet. Doğruymuş. Burada şeyini değiştirebiliyorsunuz zaten. Ek, ekranını değiştirebiliyorsunuz. Şarjını yüzde yüz olmuş. Burada kalp var işte. Bakın ne diyeyim buna. yirmi dokuz Ekim on yazıyor ya arkadaşlar. O on ay A anlamında, yani ne zaman, hangi aydayız? onuncu aydayız. Hangi gündeyiz? yirmi dokuz Ekim'deyiz. Salı günü doğru gösteriyor. Hemen şimdi bakalım. Şöyle a, telefon var. Yani aramak. Sonra rehber var. Yani aile rehberi. Kameramız var. Gerçekten kamerasını çok merak ediyorum. Bu arada bu kamera.
Aa, arkadaşlar çekelim mi bir tane, durun. Çekemedim. Çekti. Hemen bakalım. Galeri. Ay, çekmiş. Biraz bulanık ama önemli değil. Sonra burada bir oyun var arkadaşlar. Bu oyun matematik oyunu. Mesela bakın burada yanlış diyorsunuz, doğru diyorsunuz ve oyun bitti. Çünkü görmüyorum sayıları. Şimdi başka bakalım ne varmış. Mesajlar var. Böyle biriyle mesajlaşabiliyorsunuz mesela. Ama siz sadece sesli arama yapıyorsunuz ama karşıdaki kişi isterse yazıyla da yazabiliyor. Fener var. Karanlıkta kalsak açalım. Ah. Aa, güzel aydınlatıyor bu arada. Bakın. <laughs> Güzelmiş. Bunu kapatalım, çıkalım. Başka Q R kod var. Diller var tabii ki de Türkçe. Sonra arkadaşlar, arkadaşlar yani saatimi ben çok beğendim ve biliyorsunuz ki en sevdiğim renk benim mordur tabii ki de. Mor, arkası da böyle pembe ama şuralarda da pembeler var ama ben gerçekten çok beğendim. İyi ki almışım diyorum. Saatim çok güzel gerçekten. Kamerası da güzel yani. Ee, ben beğendim arkadaşlar. Güzel. Şimdi birkaç özelliğini okuyalım buradan. Akıllı çocuk saati. Aa, bakın bu benimki. Burada. Evet. Garanti iade koşulları. Ha, bakın bu özelliği gerçekten çok güzelmiş. Rahatsız etmeyin sınıfta devre dışı, yani okulda falan dersteyken. E, saati e, mesela birisi arasa mesaj sadece gelir size yani. E, çünkü derstesiniz ya, rahatsız etmiyor diye. O, o güzelmiş. Harita var yani, e, anneniz ya da babanız size uygulamadan e, bakıyor. Mesela şu şekilde arkadaşlar, nasıl diyeyim size. Mesela benim diyeyim ki okul çıkışım saat üçte olsun diyelim ki. Ama daha erken çıkarım. E, o zaman şey yapalım. Mesela girişte e, okulun dışından çıkmayacak. Sadece bahçeye çıkabilir. Ama saat üçten sonra uyarı kalkıyor. Uyarı kalkıyor çünkü okul çıkışı olduğu için e, uyarı kalkmış oluyor. Çünkü eve geliyorsun. Mesaj atabiliyorsun sesli. Elektronik çip. Alarm. Alarm özelliği ben ekledim. Aslında ablam e, falan onlar eklemişler. E, mesela okula ben ne zaman gidiyorum? yedi kırk beş olsun. yedi kırk beşte alarm çalıyor. Bayağı da güçlü bir alarmım var.
Ben yanıma koyuyorum duyayım diye. Sonra bakayım. Hmm. Uzaktan fotoğraf. Farklı telefonlarına hmm. Uzaktan fotoğraf. Farklı telefonlarına aynı saati yönetebilmek. Yani arkadaşlar bir kişi bunu e, uygulamanın şeymiş, yani bu saatin şeyi yapıyor. O sonra arkadaşlar e, buradan mesela başka kişi de yönetmek istiyor benim saatimi, benimle mesaj atmak istiyor. Ailemden biri, mesela babam olabilir, annem olabilir. Oradan ona da bağlıyorsun. Mesela grup şeklinde, anladınız mı? Mesela diyelim ki ablam şu an e, konuşuyor ya benimle e, mesajlaştığında. E, orada anneme de mesaj geliyor. Annem de katılıyor. Yani o şekilde, anladınız mı? Hmm, çift saati kullanmadan önce bir saat bekleyin. Sim kartı gerekiyor. Sonra arkadaşlar acil durum o numaraları falan da var. Yani sos. Hem anladım. Evet, böyle. Ben gerçekten arkadaşlar saatimden gerçekten çok memnun kaldım. Ee, artık yarın kullanacağım. Çok mutluyum o yüzden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenip abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bildirimleri açın. İlk siz benim attığım videodan haberdar olun. İki, abone olun. Abone olunca bir şey olmuyor yani. Sadece abone oluyorsunuz yani. İnternetiniz bile gitmiyor. Böyle pıt basacaksınız, bir saniye bile değil. Tam bit demeden direkt. Yani anladınız mı? Like atın. Evet. Like atın. Daha iyi. Ama bildirimleri kesinlikle açın ki ilk videodan size haberdar oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. E, biliyorsunuz ki benim like atıp abone olacaksınız. Görüşmek üzere.